Olmaz. Bir insan yakınıyla imtihan olmadan Allah'a yakınlık olmaz diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakın. Öz amcasıyla imtihan oluyor Ebu Leheb'le. Diğer öz amcasıyla oluyor Ebu Talip'le. En yakın akrabalarının kapısına gidiyor. Nasıl muamele gördüğünü biliyorsunuz. Allah Allah, Mekke'de onu en çok seven insan topluluğu en çok zulmedene dönüşüyor. En yakınlarıyla imtihan oluyor. Demek yakınlığın içerisindeki bir sır buymuş. Cümleyi tekrar edeyim. Kurb ile imtihan olmayan kurbiyete eremez. İmam Kuşeyri söylüyor. Yani bir insan Allah'la yakınlaşabilmek için mecburen en yakınlarıyla da imtihan olacak mı? Olacak. Peki en yakınınız kim sizin? Eşimiz. Demek ki eşle bir insan imtihan olursa, onun da ibadet olduğunun farkına varırsa, dişini sıkarsa, sabrederse, arkadaş ibadetin bir külfeti, bir meşakkati vardır, dayanacaksın. Bilincini kendisinde oturtursa aslında kimle yaklaşmış oluyor? Allah Azze ve Celle ile bir yakınlık kurmuş oluyor. Allah Allah.